Gel.
Sen geçme.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Basbayağı bir adamım işte kızım. Ne oldu?
E bütün paranı verdin. Ne olacak şimdi?
Bütün paramı vermedim canım yani. Aha bak. Bu kadar param var. Ben bu parayla holding kurarım ya, holding.
Yok ya.
E tabii. Yani sonuçta ben bu parayı buradan kazanmadım mı? E bulurum yine süper bir fikir. Olur biter. Sen merak etme.
Gel buraya deli.
Ya dur kızım. Ya bu benim her zamanki halim ya, Allah Allah.
Bu yüzden seviyorum ya zaten seni.
Ben de zaten herkes beni sevsin diye yapıyorum bunları. Süper kahraman olmak kolay değil kızım. Bak basbayağı mesaisi var ya.
Ya sen gerçekten orijinal bir adamsın be Efe. Yani bana sorsalardı örümcek adam mı, orijinal adam mı diye ben orijinal adam derdim.
E, o da senin prensesliğin, ne diyeyim. Ben eve gideyim, sen de içeri gir üşüme, tamam mı?
Tamam, hadi iyi geceler.
Hadi bay.